Buna da dikkat edelim lütfen. Böbrek taşının nasıl oluştuğunu bir daha anlamış oluyoruz. Parathormon fazla salgılandığı zaman ne oluşuyormuş? Böbrek taşı oluşuyormuş arkadaşlar. Gelelim diğer bir bezimiz, böbrek üstü bezi. Böbrek üstü bezi de önemli bezlerden bir tanesidir arkadaşlar. Şurada göstermeye çalışıyoruz. Böbrek üstü bezi gördüğünüz gibi arkadaşlar böbreğin üzerinde külah şeklinde olan bezdir. Böbrekle doğrudan bağlantısı yoktur. Lütfen buraya dikkat edin. Aynı zamanda böbrek üstü bezini adrenal bez de diyoruz. Ee, dış kısmına, kabuk kısmına e, korteks, iç kısmına ise öz medulla diyoruz. Her iki kısmından da farklı hormonlar salgılanır. Lütfen buraya dikkat edelim. Kabuk kısmından e, salgılanan hormonlarla devam edeceğiz. Adrenal korteksten kortizol ve aldosteron hormonları ve eşey hormonları salgılanır. Burada kortizol hormonumuz çok önemlidir. Sorularda da yine karşınıza çok fazla çıkacak bir hormondur. Ee, özellikle e, kan şekerini arttırdığı için, kandaki şeker miktarını arttırdığı için sorularda kortizol, adrenalin bunlar bağlantılı olarak gelir. Dikkat edelim lütfen. Kortizol, karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasında etkilidir. Protein ve yağları glikoza dönüştürerek kandaki şeker miktarını artırır. Lütfen buraya bir daha dikkat edelim. Kandaki şeker miktarını ne yaparmış kortizol? Artırır. Bir de arkadaşlar bağışıklık sistemini baskılaması nedeniyle bazı alerjen hastalıkların tedavisinde de kullanılabiliyor. Bazı hastalara kortizol tedavisi de uygulanabiliyor. Gelelim diğer bir hormonumuz aldosteron. Aldosteron deyince aklımıza ne gelecek? Vücutta mineral dengesi, kanda, idrarda mineral dengesi gelecek. Vücudumuzun su ve tuz dengesini ayarlayacak. Böbreklerden sodyum ve klor iyonlarının emilimini arttırırken potasyum iyonunun atılmasını sağlar. Arkadaşlar emilim ne demek? Emilim derken ne demek istiyor? Yani sodyum ve klor iyonlarını kana veriyor, potasyumu dışarıya atıyor demektir arkadaşlar. Emilim demek o maddeleri kana vermek demektir. Lütfen buraya dikkat edelim. Peki aldosteron az salgılanırsa ne olur? Az salgılanması durumunda kan basıncı düşer, halsizlik ve iştahsızlık artar. Arkadaşlar ne olur? E, mineral birikimi olacaktır. Potasyum mineral birikimi, çünkü potasyumu dışarıya atamadığı için deri arkadaşlar tunç rengini alacaktır veya bronz rengini alacaktır. Bu duruma Addison hastalığı diyoruz.
Gelelim adrenal eşey hormonlarına. Geçen bir arkadaşınız bana mesaj atmıştı. Hocam işte kadınlarda da erkeklerde de östrojen, progesteron ve testosteron salgılanır mı? Evet arkadaşlar, adrenal eşey hormonlarına baktığımızda az miktarda progesteron, östrojen ve testosteron hormonları hem dişilerde hem de erkeklerde üretilir. Bana çokça sorulan bir sorudur. Lütfen buraya da dikkat edin. Çok rica ediyorum hepinizden. Gelelim e, adrenal korteksi bitirdik. Adrenal ad, gelelim öz medulla hormonlarına. Ee, öz medulla hormonlarına baktığımız zaman böbrek üstü bezinin öz bölgesinden adrenalin ve nöroadrenalin hormonları salgılanır. Adrenalinle devam edeceğiz. Adrenalin korku, heyecan, aşırı sevinç, işte sevgilimizi gördüğümüzde, sınavlara girdiğimizde, böyle sinirlendiğimizde, soğukta kaldığımızda çok fazla salgılanan bir hormondur. Adrenalin kalp atışını hızlandırır, kan basıncını artırır. Bunlar çok önemlidir. Göz bebekleri büyür. Glikojen, glikoza, glikojene glikoza dönüşümünü hızlandırır ve kandaki glikoz miktarını artırır. Ha, biz kandaki glikoz miktarını artıran hormonları az önce ne demiştik? Bir tanesi kortizoldü, bir tanesi de burada nedir arkadaşlar? Adrenalindir. Lütfen dikkat edin. Adrenalimiz, adrenalimi arttırma. Çok heyecanlandım, çok sinirlendim, çok aşırı korktum. Ne oldu bu durumda? Adrenalimiz arttı arkadaşlar. Lütfen buraya dikkat edelim.